Biz bugün sizinle bir paranormal olaylar birinci bölüm değil mi Ayşe?
Şeyleri.
Tam şimdi. Ben konuyu uzatmadan söyleyeyim. Bir kere ben dışarıdaydım. Bu anneannemgildeydi. Bu böyle dışarıdaydım.
Hı hı.
Ekmek almaya gidiyorum tek. Geceydi. Kardeşim uyumuştu. Sonra bir tane adam
Kız kardeşimiz daha doğrusu.
hmm, kardeşim uyurken gittim. Sonra annem bana sanki bakıyordu sürekli. Seslen dedim ama hiç seslenmedi. Çok korktum. Sonra indim. Biraz canavar gibi bir sesler çıktı. Aşağı inince daha da yükseldi. Hemen kaçtım. Sonra bir tane adam bana iki üç falan biri bana bakıyordu. Sonra polis arabası geçiyordu. Ama bana yaklaştıkça benim yanımdan geçiyordu. Yaklaştıkça hızlanıyordu. Çok korkmuştum bir şey olacak diye. Galiba bana çarpmaya taşıyordu. Sandım, sonra gittim. Ama o değildi. Sen hangisini izliyorsun?
Bir şey izlemiyorum.
Sonra eve dönüyorken büyük bir kütürdü ses duydum. Sanki önümde bana bakan siyah gözler gibi bir şey gördüm. Sonra hemen koştum. Kendisine geçtim ya. Birden yok oldu. Kendisinin tam yanına gelince. Sonra da gittim. Korka korka. Anne diye bağırıyorum. Anne diye bir şey bak. Sadece bana bakıyor. Kısa kısa bakıyordu. Sonra ben geldim. Anne dedim. Böyle yaptı. Sanki donmuş gibi oldu. Hiç korktum. Bir başka bir şey söyleyeceğim. Belki çok Kayagil izliyor. Çok seviyorlar.
Bu birinci sezonu, ikinci sezonu izledik.
Arkadaşlar.
Yok, altıncı sezondu galiba. Bu ikinci sezon. Çünkü belli.
Ben söylüyorum. Bir kere Saban köyü. Herkes buna bakıyor dışarı çık. Çok kötücü sesler çıkıyordu.
Ben de bir şey anlatayım ver.
Tek gidiyordum. Kardeşim de vardı. Kendisi bir şey yapmadı. Kendisi bakkal amcayla konuşuyorken herkes bana tip tip bakıyordu sanki. Anladım. Öyle bakıyorlardı. Ben de yağmur çabuk ol. Kendisinin yanına gittim. Adam da bana böyle bakıyor.
Ama bu sefer açık gözle bakıyor. Parçaladı. Sonra bir şey oldu sandım. Hiç korkmuyorum. Da Yağmur abi hemen gidecek diye. Bak öyle bir ses geliyor ki. Ben şu merdiven çıkacağım anda bütün sesi açılıyor. Yani beni öldürmek için mi yapıyorlar anlamadım. Kardeşim varmış adam kendisi, galiba kendisini öldürecek. İşte onda korktum. Çocuk gibi baktı. Sanki böyle yaptı. Polis bile geçmiyor artık. Onda. Onda önceydi ama o geçti. Onda polis bile geçmiyor. O geçti sonra. Ve son. Bana sürekli geceydi. Dışarıdaydım. Oyun oynuyordum. Sonra bir baktım ne oldu. Düşünün. Yıldızlar göz gibi. Bak. Yıldızlar böyle bana bakıyor. Bir gözü var. Şu bazı böyle hareket ediyordu. Bir kere kuyruklu yıldız geçmişti. Ondan önce oluyor. Sürekli bana bakıyorlar. Ben ne edersem o bak. Çok korktum. Şaştım. Korkmadım, hiç korkmam ama şaştım ne oldu sandım. Sonra gidiyorum. Bu sefer göz açıldı. Her yerden bakıyor bana. Bu sefer kaçamıyorum. İşte sonra hemen içeri girdim.
Bu yedinci bölüm.
Bu bir şeydi. Hızlanmıştım. Turizm değildi. Bir hızla gidiyordum. Kardeşim onda yoktu. Sonra koştum ya, kardeşim ne olduğunu anladım. Ne oldu ki? Kötü rüyalar, kabuslar. Bakalım ne oluyor? Sizde ne oldu? Bana yazın. Ben normal ikinci. Ben ya da üçüncü sizinkileri söyleyeyim.